Kill all targets.
<laughs>
Go.
Hemen nasıl da geri dönüyor ya.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Adam geldi. Bu 2. Bu 3. Tam altımda bir adam var.
Enemy radar jammer detected in your area.
Şimdi beni vurmasın buradan öbürü. 4 oldum. Geçen oynadığım 4-5 maçta tamamen gizlilik üzerine kuruluydu. Şimdi tam tersi olacak. Biraz atak oynayacağım. Yani crossbow'la atak oynamaya çalışacağım. Bir bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Gel. Gel crossbow'la vuracağım seni, gel. Amacımız bu zaten. Çok iyi. Bir tane araba geliyor sağımdan. Biraz uzak ama. Dur bakayım. Hadi lan. Yine de arabayı vurduk. Ah! <laughs> Yerinde sabit kalırsa vururum. Bunu da vururum. Çok uzak ya. Hadi. 8 mermim kaldı. 7 mermim kaldı. Yok, vuramadım. Ha, şurada mermi var. Tamam. Sen şimdi oradasın değil mi? Ah. Birazcık şöyle bir dürtelim. Allah, ne oldu öyle? Oyun takıldı.
Tamam, bu karşımızdaki oyuncu kolsuz. Tamam, belli oldu. Ateş et bana. Gel. Ateş et bana. Ah, geliyor. <laughs> Allah! Çok uzakta bir tane eleman var. Yalnız sniper mı kullanıyor bilmiyorum ama bak yattı yere. Oo. Tamam. Sen geleceksin. İlla ki geleceksin. Alan o taraftan kapanıyor. Al bakayım. Tamam, biraz vur bana. Herif havada uçuyor ya. Hadi vur bana. Tamam. O illaki benim peşime düşecek. Boşu boşuna geri gitmeyeyim şimdi. Aa, yan evde adam var ha. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Birazcık şöyle bir ses alsam. Yine aynı yerden baktığım için öldün tabii ki de. Galiba o arkadaki adam geldi. Geri geldi. Ta uzaktan bana atan var ya. Ha, oradaymış, penceredeymiş. Ben seni vuracağım. Tamam mı? Ben seni vuracağım. Kafaya koydum. Gel. O şimdi sinir oluyor. Yanında patlıyor böyle şeyler, oklar. Ah. 9. 9 olduk.
Enemy UAV active.
Bu cıbıldak da beni arkalayacak bak. <laughs> Gel. Heh. Çok iyi. Refleksler bomba. 10 olduk.
Enemy UAV active.
Aa, düştü ama ölmedi. Selfie var. Ha. Bak, bu aklıma gelmemişti hiç. Ben direkt tek atar mantığıyla oynadığım için. Aha. Buldum seni. Bak, haritadan gözüktün şu an. Aa, şurada bir yerdesin.
Enemy UAV active.
Geliyorum. 11 kilim var. Gayet güzel gidiyoruz.
Gas is right on your tail.
Allah.
Enemy UAV active.
Hadi be. Kaçacak yerim de yok. Allah. Kaçacak yerim de yok ya pek. Baksana abi, herif sis falan atıyor.
Tamam. 12. Bu arada Bounty 2 tık oldum ha. Oraya da Allah. O bana ateş eden adamın arkasında bir adam daha indi. Şöyle arkama da bakayım da ne olur ne olmaz.
Enemy UAV active.
Çok ses yaptım çünkü. Neredesin? Aha. Oo!
Fire sale's done. Prices are back to normal.
81 metre. Cuk. Şimdi bu eleman nerede? Gördüm seni haritadan. Heh. Bir dakika, bir dakika.
Enemy UAV active. Enemy UAV active.
Ah. Bir dakika. Ah. Hadi git şimdi. 14 olduk. Adam mı lan o? Ha? Değil ya. Solumda iki kişi var. Tamam mı? Ayrı ayrı yerlerde. Haritadan gözüküyor. Biri burada aynen.
I'll go this way.
Bu eleman yürek yemiş. 5. alanda arabaya biniyor. Bak şimdi ne yapıyorum ben ona. Ah. <laughs> Ha bu da düştü. Selfie var. Bir dakika. Tamam. 15 olduk. Şurada çok uzakta bir tane adam var. Galiba loadout'unu almaya çalışıyor. Ama ben buradan orayı vurmam çok zor ya.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Yok yok. Hadi lan. Yani belki... Aha, adam mı o? Ya dürbün birazcık küçük. Silahı seri hale getirebilmek için bu şekilde kullanıyorum.
Gas is right on your tail.
Hani yüksek dürbün takmadım. Ama göremiyorum işte. Şimdi şu... Aha bak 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 nasıl sürünüyor bak. Ya.
Target marked. Man it all.
Kaçtı mı lan? Selfie var.
Got your request. Cluster strike is active.
Allah kaçırdık herifi iyi mi? Püh! Eyvah eyvah. 3 kişi kaldık. Birisi ateş ederse yerlerini bulurum. Aha. Gel. Teke tek kaldık. Hadi almam gerekiyor bunu. Hadi. İlla crossbow'la alacağım. Konseptimiz bu. Neredesin be kardeşim?
Heh. Eyvah. Eyvah düştüm. Ya bir cover aradım orada da hani saklanmak için.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bir şeyin arkasına geçeyim de oradan ateş edeyim diye. Şu an bak büyük hata yaptım.
Gas is inbound.
Yani o kadar avantajlı ki bana karşı. Alan tamam benim tarafıma verdi ama bütün vücudumu görüyordur o şimdi. Aha bak geldi, gördün mü? Her yerimi görüyor, ben onu göremiyorum. Yok abi. Yok abi. Çoktan gitmiştir bu ya. Eyvah kaçamadım. Bir tane daha sistemim var.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Yok. Verdim ya. Bile bile verdim şu an oyunu yani. Bile bile lades oldu.
You're losing ground. Move it.
Şuradan belki bir daha kaçarım. Ah yok.
Only a few others stood between you and victory.
Resmen çantada keklik. Adamın yürüyüşe bak. C'ye basmış öyle eğilerek gidiyor.
Time will be different.
Neyse eline sağlık kardeşim.
Return to base for debrief.
<laughs> Ben bir daha deneyeceğim ama bunu. Güzel, sevdim yani. Crossbow'la oynamasını çok sevdim. Tek atıyor ya. Bildiğin crossbow tek atıyor yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer keyif aldıysanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.